Selam değerli arkadaşlar, selam değerli kardeşlerim. Ben Nigar, Work Europe Net Global Turizm Aracılık Danışmanlık Şirketi'nin yetkilisi. Arkadaşlar, bundan birkaç ay önce Türkmenistan vatandaşı olan Toyli Kuliyev'i biz Avrupa Birliği olan devletlerin bir tanesinde, yani Karadağ, Montenegro'da iş yerisini açmaya yardımcı olduk efendim. Şimdi Toyli Bey, şimdiden size açtığımız iş yeriniz hayırlı uğurlu olsun diyorum ve aynı zamanda bol bol bereketler getirmesini Rabbimden diliyorum. Arkadaşlar, yani nasıl bir iş yeri açtınız da diye bir merak edenler var olabilir aramızda. Bu da kafeteri, yani Ay Nazar diye bir isimli bir kafeterya. Ben bunu şu anda printten çıkarttım da ama arkadaşlar, bunu normalde sistemde biz şöyle görebiliyoruz efendim. Şimdi bir daha söylüyorum arkadaşlar, yani nereye? Karadağ, Montenegro'ya. Montenegro neresi? Montenegro arkadaşlar İtalya'ya yakın yerleşiyor ve aynı zamanda çok yaşamaya uygun bir yer olarak Avrupa Birliği'ne giriyor normalde ve yaşamaya çok uygun bir güzel bir yer, turistik bir yerde sayılıyor yani. Şimdi Montenegro nasıl, Montenegro'da neler yapabilirsiniz? Montenegro'dan nasıl bir şekilde oturma izin alabiliriz? Bu şekilde de size şu anda yardımcı olabilirim. Bakınız efendim. Montenegro da Karadağ. Yani Karadağ'da şirket kurmak. Şu anda biz Toylu Bey'e şirket kurduk. Yani Karadağ'da biz Toylu Bey'e kurduğumuz şirketin şu andaki şeyyasını elimize yani şu şekilde geliyor efendim. Şimdi ben bunu printten çıkardım. Bir daha söylüyorum, bu hani bize öyle şekilde bir şey, bir liste gösteriyorsun filan, bir yorumlarda bulunmuşsunuz. Öyle bir şey yok efendim yani. Printten çıkarırsın, ne yapayım yani, şiir okuyacak halim yok yani. Ama printte biz yani çıkarıp size gösteriyoruz. Her neyse, Karadağ'da şirket kurmak. Karadağ'da şirket kurmak için neler yapmamız lazım ve ne tür evraklar lazım diye merak edenler varsa veya Karadağ'da nasıl bir şekilde iş yeri açılır ve o iş yerine ne kadar sermaye gerekir diye bir merak edenler varsa aramızda arkadaşlar 0535 059 66 18, ben Nigar, 724 hizmet vermekteyiz. Geri kalan arkadaşlar diğer videolarımda detaylı anlatıp geçeceğim yani. Şimdi bundan başka da gereken evraklardan çok önemli bir evrakların bir tanesi de kesinlikle oturma iznidir. Görüşmek